Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün ben de ne yapacağımı bilmiyorum.
Another day, another life saved.
Ne yapsak acaba? Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak?
No one drowns when I'm around.
Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak?
No one drowns when I'm around.
Oo. Şöyle emoji basalım.
Let's settle this beef.
Oo. İyi karakterler var. Bakalım arkadaşlar kaç karakter? 3, 6, 9, 12, 15, 27, 30, 33, 36, 39, 42, 43, 46, 47, 48 tane karakter.
Only a fool messes with my pool.
İyi. Fazla karakter.
I thirst for ale.
Sesi en son arkadaşlar fullemiştik. Sesini fullemeyeyim. Kısayım. Kesin kulağım ölmedi. Ama ulti boşaldı.
Let's settle this beef. Stupid suit.
Benim kardeşimin canını alanın canını al. Demedi, demedi, demedi.
I'm gonna have
Uy. 13 yüküm lan. Gelin de beni öldürün lan. O sırada Bayram 25 yüktü.
Let's settle this beef.
Ölecek bu. Ama bana karşı hiç şans. Gel lan buraya. Söyleme işte. Eğlenceli. 10 kredi yes. İlk açma yolunda ilerliyoruz arkadaşlar. Sadece 42 tane, yani bizim 6 elmasımız var. 36 tane elmas gerekiyor. Açacağız bence.
Bakayım bir karakter değişti. Byron'u var. Benim hiç zehirleyen karakterim var mı? Bakayım. Bakayım. Hiç zehirleyen karakter.
Annen seni saatten mi aradı babacığım?
Lütfen. Neyse arkadaşlar. Şöyle bakalım hiç zehirleyen karakter. Zehirleyen karakter var. Var. Var.
No one drowns when I'm around.
Hadi aç. Bakayım ben. İyi karakterler var. Şurada 3 6 3 6 24 27 33 36 38 karakter var.
Stand back. Trained professional here.
1675 yapmış. 1900 yaptığımızda Suki karakteri açılıyor. Bak. Bekle. Arkadaşlar. Şimdi biz bir kaybedeceğiz.
Stand back. Trained professional here. Don't mess with the whistle.
Oha. Adam benim nereden? Adamda hile var. O adam bizim nerede olduğumuzu asla. Adam tekte bile.
Rule violation. Don't mess with the whistle.
Takımda atıyor lan bu.
Stand back. Trained professional here.
Ne?
Stand back. Trained professional here.
Ne?
Yasin, Ogeday, Furkan ve Seda dedi. Eşitlikte seçme sırası kırmızı takımda. Buyurun. İstediğiniz gibi başlayabilirsiniz. Sercan, Yasin,
No one drowns when I'm around.
Ogeday, Atakan, Hilmi Cem, Furkan, Aleyna ile da Seda eşleşmiş oldu.
Rule violation.
Oo, 14'e indirdik. Onlar da 57'ye. İşte var. Lan oha!
To the rescue.
Neyse. Yes! Kazandık. Eğlenceliydi.
Eat my bubbles. Another day, another life saved.
Abi bir günde 13 saat ne? Bakayım arkadaşlar Lenin gelmesine kaç gün var? Bir gün 11 saat. Daha su. Neyse arkadaşlar, hepinize bye. Bye.